Teyze, şu kısa zamanda kendimi size karşı çok yakın hissettim. Acaba neden?
Çünkü ben Mısırlıyım biliyorsunuz.
Biliyorum, baba Mısır ve Mısır'da.
Babam Mısırlı. <laughs> Annem yeşil gözlüydü.
Hı hı.
Babam Mısırlıydı. Dedem oraya sefarethaneye sefir olarak gidiyor.
Hı hı.
Orada yaşamaya başlıyorlar. Annem orada doğuyor, orada yetişiyor, orada Fransız okullarında okuyor. Ondan sonra işte orada da evleniyor. <laughs> Ama evliliği kısa sürüyor. Babam da kalantor biri böyle oranın.
Hı hı.
Sonra beni kaçırıp getiriyorlar bebekken <laughs> Türkiye'ye. Bayağı kendime gelme. Ne zaman okuma yazma öğrendim, babama mektup yazdım.
Ya.
Sen benim babam değil misin? Sen beni hiç aramıyorsun, niye sormuyorsun, niye etmiyorsun?
Neredesin?
Sonra işte daha bir şey oldu. Eşim dedi ki ben seni babana yollayacağım. <laughs> Tamam dedik ama öyle şey olmadı, böyle öyle baba ay ay falan olmadı.
Hı hı.
Diye gittik işte, öyleydi böyleydi, gezdik ettik. Ama öyle ay babammış falan olmadı.
Hı hı.
Bir daha da şey etmedim, aramadım. O da aramadı.
Hı.
Sonra öldü gitti. <laughs>